Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Mağara duvarlarına ilk çizgiyi çizen kişi bir gün bu sanatın çizgi roman sanatına dönüşeceğini bilmiyordu. O mağara duvarlarına çizdi. Sümerler kil tabletlere, Mısırlılar piramitlere, duvarlara, taş tabletlere çizdiler. Hieroglif dedik. Onlar yazının doğmasına sebep oldular. Yazının önemine vurgu yapan İslam medeniyetinden sonra kağıtlara çizim sanatının adı bir taraftan yazı, bir taraftan minyatür olarak yaygınlaştı. Minyatür sanatı Çin'den Avrupa'ya her yerde vardı. Matbaa pahalı ve zor bir süreçti. Taş baskı, ağaç baskı, gravür, illüstrasyon derken 20. yüzyılda karikatür sanatı ortaya çıktı. Sonra bu çizilen kareler çoğaldı, çizgi romana, animasyona dönüştü. Onlar cartoon dediler ama biz çizgi demeye devam ettik. Çizimler arada bir çok değişim ve gelişim geçirdi. Konumuz çizgi romanların müzik sahnelerinden kareler. Böyle bir video konusu için şüphesiz bütün çizgi romanlarını taramak mümkün değildi. Ama bu videonun dünyada bir ilk olmasını ümit ediyorum. Araştırabildiğim kadarıyla böyle bir konuyu elen YouTube videosu göremedim. Bulanlar aşağıya yazabilirler. Bu konuyu tıpkı akademik kitaplarda bahsedildiği gibi konularına göre ayrı ayrı ele almak mümkün. Çalgılar, şarkıcılar, danslar vesaire. Büyük bir araştırma gerektiriyor. Ben bulabildiğim malzeme üzerinden bu videoyu yapıyorum. İlk konum müzisyen olmak zordur, yetenek ister. Andy Hardy, bu çizgi karakter Andy müzisyen olmaya karar verir. Keman çalmaya çalışır ama beceremez. Keman hocası sinirlenip öğretmekten vazgeçer. Andy saksafon öğrenmeye çalışır, gürültüden başka bir şey yapamaz. Müzik mi, gürültü mü? Avrupalı beyamca tiplemesinde karısı piyano yanında müzik söylemeye çalışınca ortaya çıkan kakafoniden rahatsız olur. Bir diğer kısa çizgide yine Avrupalı beyamca sokakta trompet çalmaya çalışan çocuğa onu bana ver, sana $1 vereyim der. Çocuk razı olur. Beyamca gürültüden kurtuldum sevineyim derken çocuk diğer arkadaşlarıyla elinde trampetleriyle beyamcanın sokağına gelir. Çocuk, nerede senin trampetin? Verdiğin parayla 4 trampet aldık, sen de bize katıl der.
Bar ve semai kahvehanelerinde müzik yok muydu? Kaptan Aero'dan kareler. Bir barda müzisyenler. Violonsel, piyano, saksafon. Hepsi tamam. Ama dram çalanın kudüm davullarına su katılmış. Samimi müzisyenler şakası. Bitmedi. Barda dansçı kızlar. Ve Dizzy çizgi romanında. Burada bir bar kavgası var ama kadınlar arası bir kavga anlatılıyor. Müzik eşliğinde, dans eden kızlar eşliğinde. Kaptan Gallant, Doğuda casusluk hikayesi, bir yeraltı semai kahvehanesi, buluşma ve müzik eşliğinde dans eden oryantal. Ama aslında bir oryantal mi, casus mu? Charlie Chan, bu çizgi romanda şöhretinin zirvesinde artistimiz kimseyi tanımıyor. Teklif edilen imza isteklerini kabul etmiyor. Şımarık mı nedir? Gitar reklamı. 7 günde gitar öğretiyorum. Yoksa paranız iade. Piyano mu öğrenmek istiyorsunuz? İşte size piyano reklamı. İlk günde piyano, yoksa ödeme yapmayın. İşte size piyano ile kafayı bozmuş bir tipleme. Şüphesiz Red Kit, Red Kit'in yani şanslı çocuk Lucky Luke'ın macera sonlarında bazen gitarıyla bazen gitarsız söylediği Yalnız Kovboy şarkısı. İşte. Pek çok örnek bulabiliyoruz. Hayvan sevgisini işleyen Esma'nın Rubato adlı kısa animasyonu aslında bir müzisyenle bir sokak köpeği arasında geçiyor. Fakat bütün bunların üzerinde acaba çizgilerle müzik tarihi anlatılmış mıdır sorusunun evet, böyle çizgilerle anlatım yapılmış bir müzik tarihi kitabı var cevabı için size birkaç kare.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.